Şöyle diyor Halit Akçatepe. Bir arabanın içinde film çekiyorduk. Ertem abi sen şunu söyle, sen şunu konuşacaksın, sen bunu konuşacaksın diye bize repliklerimizi veriyordu. Verdi, verdi, verdi. Sıra Kemal'e gelince, Kemal Sunal'ı kastediyor. Kemal'e gelince replikler bitmişti. Söz kalmadı. Sonra durdu, dedi ki, Halit dedi şunu söyleyince sen de gül dedi orada dedi. Yani bir sahne arıyordu. Ve nitekim öyle gerçekleşti. O gün Kemal bir güldü, ardından bütün Türkiye güldü. Allah rahmet eylesin, Halit Akçatepe çok önemli bir vurgu yapmıştı burada Kemal Sunal'ı anlatırken. Onun o gülüşü, saflığı, her sorunla başa çıkabilme kabiliyeti, güldüren, gülen ve güldürürken de düşündüren bir adamı anlattı bize. Kemal Sunal'ı. Kemal Sunal yirmi yıl önce vefat etti. Aramızdan ayrıldı. Kemal Sunal, Şaban tiplemesiyle Türkiye'de gelmiş geçmiş bütün mizahçıları, bütün kahramanları içine alan bir tip yaratmıştı aslında. O Hababam sınıfında Güdük Necmi'nin sürekli alay ettiği ama can arkadaşı olduğu İnek Şaban'dı. Aslında bir halk kahramanıydı. Halk onda kendini görmüş, ağlanacak haline gülmüştü. Bundan da onu sevmişti. Şaban o günün şartlarında kültür çatışmasının değişik bir biçimiyle karşımıza çıkıyordu aslında. Köyde bir marabaydı, yanaşmaydı, şehirde kapıcıydı, bazen mahalle bekçisi, bazen postacı. Şaban köy insanının ağalara karşı vermiş olduğu mücadelenin bir parçası, şehirde ise şehre gelenleri horlayan, itekleyen, aşağılayan, ezenlere karşı da dik duruş gösteren bir adamdı. O bir kahramandı. Aslında Şaban demiş olduğumuz tipleme folklorik özellikler taşıyan bir anonimdi. Meddahlık, orta oyunu ve karagöz tiplemeleri bilirsiniz Türk toplumunun tarihindeki mizahi öğelerdir. Şaban da tıpkı onlar gibi bir tipti. Onların harmanıydı. Şaban, Keloğlan gibi saf ve temiz ve de hazır cevap biriydi, kurnaz biriydi. Nasrettin Hoca gibi de akıllı biriydi. Hazır cevaptı, her şeyi ölçebilen bir adamdı. Şaban anlamazlıktan gelen, kurulu olan düzende yap denilen şeyleri mahsus yapmayan ama bunu çaktırmadan götürebilen bir zamanın karagözüydü. Hele hele sahte dincilere karşı hafif alay edişleriyle bir Bektaşiydi Şaban. Güçlülere ve tiranlara karşı bir Köroğlu'ydu. Salakova ve Kibar Feyzo rolleriyle ağalara karşı baş kaldıran İnce Mehmet'ti. Deli deli küpeliyle kasaba oligarşisine karşı direnen bir bürokrattı. Bekçiler kralıyla halka eziyet edenlere karşı direnen bir militandı Şaban. Zübükle sadece kendi için çalışan, kendi menfaatleriyle uğraşan siyasetçilerin var olduğunu kanıtlayan bir sahtekardı Şaban. Velhasıl Bizim kültürümüzün devamı, geçmişimizin günümüzdeki harmanıydı Şaban. Neydi bize Şaban'ı sevdiren özellikler? Onun gülüşü, anlatışı, saflığı mıydı sadece? Hayır. Her durumda üçkağıtçıları yenebilme becerisiydi. Yani umut aşılamasıydı aslında Şaban. Bizim o yönü hoşumuza gidiyordu. Şaban filmlerini üzerinden kırk yıl geçmesine karşın hala sevmemizin ve izlememizin psikolojik anahtarı budur aslında. Şaban'ı bir rolde görüyoruz, karpuzcu aslında. Karpuz alıyor. Ama oradan yükselerek meşhur bir kaleci oluyor Şaban. Doktor Civan'ımda bir hademe aslında. Doktor önlüğü giyiyor. Bir bakıyorsun orada bir doktorlukta da yükselmesi var. Saloka'da saf bir köylü ve oradan iyi niyetli bir eşkıyaya dönüşüyor. Nam salmış. Sahte Kabadayı filminde pişmaniyeci aslında. Oradan bir mafya babasına dönüşüyor. Yüz numaralı adam da sefil, fakir biri. Oradan büyük bir reklam yıldızı olabiliyor Şaban. Sıradan insanların bir başarı öyküsünü anlatıyordu bize Şaban. Umudu yükseltiyordu. Ve aynı zamanda bizim yapmak isteyip yapamadığımız intikamlarımızı da alıyordu Şaban. Düşünün bir. Adı Mülayim. Hasta zannediyor kendini. Bıkmış hayattan. Bir bomba var elinde. Bombacı Mülayim. Patlayacak ve ölecek. Oradan başlıyor ve mahallenin çok büyük bir kahramanına dönüşüyordu Şaban. Deli Kaymakam'da hile yapan o kasabanın oligarşik esnafına kök söktürdü Şaban. Kılıbık filminde mafya patronunu yerlerde süründürdü. Zalim patronuna yeri temizlettirdi Mülayim filminde. Kibar Feyzo'da köy ağasını önüne kattı. Salako'da önüne kattı, kovaladı bütün köy ağalarını ve onların eşrafında olan çeteleri. Dolayısıyla aslında Şaban demiş olduğumuz tipleme Türk toplumunun aynısı ve aynasıydı. Siyasette zübüklerin var olabildiğini gösteriyordu bize. Aman dikkatli olun. Bu gibi tipler var. Sadece kendilerine çalışırlar. Umut dediğimiz şey şudur aslında. Dünyada artık hep kötülerin kazandığı, hep iyilerin ezildiği şeyler yok. Bazen kötülere kaybettirenler de var. İşte oydu Şaban. Ondan dolayı bu mesajı bize veriyordu. Ondan dolayı biz bunu çok önemli olarak algıladık. Şaban sadece filmlerdeki rol icabı mıydı? Yoksa gerçekte öyle mi yaşıyordu? Bence gerçekte yaşıyordu. Şimdi anlatacağım anekdot bize Şaban tiplemesini gerçekleştiren Kemal Sunal'ın ne olduğunu bütün çıplaklığıyla anlatıyor. Müsaadenizle okumak istiyorum. Emel Sayın'dan Mavi Boncuk filmini çekiyoruz. Bir gün setten çıktık, eve gidiyoruz. Herkes yevmiyesini almış. Cepte herkesin para var. Ben o tarihlerde Laleli'de oturuyorum. Kemal benden önce çıktı. Yürüyerek gidiyordu. Arabası olanlar arabalarına bindi. Kimisi taksiye bindi. Merak ettim bu adam üç dört kilometre böyle evine mi yürüyecek diye. Az ileride durdu, bir bankta yatan bir adama kaldırdı, bir şeyler konuştu. Sonra cebinden çıkarıp para verdi. Dikkatimi çekti, takip etmeye başladım. Ardından az ilerideki lokantaya girdi. Yemek yemedi.
Bir şeyler konuştu. Onlara da para verdi. Önce banktaki adama yaklaştım. Tanıyor musun az önce size para veren adamı dedim. Adam dedi ki yok, adını bilmem, sormuyorum da. Her gün buradan geçerken bana para verir dedi. Oradan çıktım, teşekkür ettim. Çıktım, lokantaya girdim. Beni tanımadılar. Dedim ki az önce içeri giren kişinin size borcum vardı. Yok dedi lokantacı. Kemal abiyi mi soruyorsun dedi. Kemal abi dedi sağ olsun dedi. Bizim buraya dedi garibanlar gelir dedi, kimsesizler dedi. Yemek yerler dedi. Sağ olsun Kemal abi. Onların gelir yemek paralarını öder dedi. Şok olmuştum. Ağladım. Düşündüm bütün gece. Ertesi gün sette Kemal'in yanına gittim. Ne güzel adamsın ya dedim. Ve yani orada da ağladım. Anlamadı ne demek istediğimi. Ölüm haberi gelince içimden dedim ki sen benden önce ölme. Ama herhalde bunu iyi anlatamadım. Dinletemedim. Emel Sayın böyle anlattı. Şaban tiplemesini oynayan Kemal Sunal'ı. Ben de diyorum ki rahat uyu. Rahat uyu. Üçkağıtçılara, zorbalara, zübüklere karşı amansız mücadele veren, umut aşılayan, gülen adam. Sen güldün ya bir kez, ardından bütün Türkiye güldü. Ve gülerken herkes düşündü. Rahat uyu gülen adam. Verdiğim mesajları alabilen aldı. Alamayanlara senin de yapacak bir şeyin yoktu. Rahat uyu büyük adam, gülen adam.